Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir içerik olarak bot V S'si yaptıracağız. Evet, bot bir tane harita oluşturdum. Botlarla V S yapacağız. Bunun devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Farklı modlarda savaş topu falan şey elmas kapmaca da yaptık. Şimdi savaş topunda falan yapabiliriz. Evet, şimdi geçelim. Yanımda da küçük Mehmet var, o seslerden dolayı. Şey yapmayın. Şimdi ben şu bölgeye geçeceğim. Geçemedim. Tamam. Şimdi bunların V S'sini izleyeceğiz. De Rosa, Rosa alır bence. Ben benim takımımı tutuyorum. <clears throat> Evet. Şuraya kırayım dur. Kırdı bile. Ucuduru. Evet, bakıyoruz. Rosa saklanmayı tercih etti. Git elmasları al, koş. Sut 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 sut. Dur, beni görmemeli. Duvarın kenarında durunca beni görüyor. Evet, Rosa da üç, onda dört. Büyük ihtimal sütü alacak ya. Uzakçı bir karakter ya.
Bari beni gizlilik oynayayım.
Hadi kazan.
Arkadaşlar, gizlilik oynayacağım da. Bekle siz arkadaşlar.
Yanında da küçük Mehmet var demiştim. Video bitince oynarız, tamam mı Mehmet? O, şu çocuğa da kızmazsınız yani. Tipini görmüyorsunuz ama. O tatlış bir çocuk değil mi? Sen tatlı mısın? Biz devam edelim. Botta sekiz ne ara oldu? Tamam, bence bot iki kazandı ya. Savaş. Savaş bot savaş. Kaybedeceğiz. Ne oluyor? Ben göremiyorum şu anda. Evet. Rosa önde. Rosa saklan, çalıya gir. Çalıya gir. Hala elmas toplama derdinde. Çalıya gir. Ölecek. Hadi hadi. Yaparsın hadi. <laughs> Tabii ki benim botum kazanacak. Ve birinci maç belli oldu arkadaşlar. Birinci maçı benim botum kazandı. İkinci maça geçelim. Bizde Nita var.
Arkadaşlar.
Karşı tarafta Daryl.
Bak.
Ben Nita istiyorum ya. Evet, bir de karşı tarafa atlayabilsem. Dur, bana saldırma. Evet. Savaş başladı.
<laughs> Onun sesini kıs. Özür dilerim arkadaşlar. Bir şey olmaz ya. Maçın başlangıcı. Ayıyı falan atmış bizim Nita. Ne ara attın ayıyı? Daryl, Daryl iyi bir zıplayış yaptı da kaçtı. Kaçmasaydın alırdın. Bot. Normal maç, benim oynadığım maçta bot gelse botlar beni yener. Çok iyi oynarlar. Burada hiç oynayamıyorlar Allah aşkına. Git hadi git hadi git. Çıktı. Çıktı. Bir dakika şöyle olursak.
I loved, I loved them. What, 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 what.
Ve Nita önde. Nita on bir. Abo. Bence şu an Nita kazandı. Hem hep keskin nişancılar kazanıyor yani. Hep ağır siklet geliyor. İki tane aynı karakter gelse zaten. Evet. Bu maçta yine bizim bot kazandı. Bizim botlar da iyi geliyor yine. Bu sefer karşı bot tutuyorum. Ne olursa olsun. Colette geldi, Poco. Bence Colette kazanır ya.
Kızlar.
Hadi başlayalım. Şu anda savaşıyorlar. Poco üstünlüğü aldı da şey keskin nişancı uzaktan vurabilir.
Wow.
Bu arada arkadaşlar bana şey çıktı. Colette çıktı, onu göstermek. Çoğu karakterin aksesuarı yıldız gücü de çıktı.
Wow.
Da size hiçbir işinize yaramaz doğru. Ben niye söylüyorum ki? Yani İnternet çok kötü çekiyor şu anda arkadaşlar.
What?
Şu anda memlekette olduğum için fazla internet çektiremem. Evet. Boom. Easy peasy. Bu sefer de Poco mu? Hep bizim takım kazanıyor. Hile var karşı tarafa. Evet. Saldır. Aa, keşke vurmasaydım. Hile yaptım bildiğin. Ama ben zaten karşı tarafı tutuyordum bildiğin. Vur vur vursan. Aa, can bastı. Vur. Helal. Aa, elmas aldım, gördünüz mü? Duvardan elmas çektim. <laughs> Cup. Balabo.
Ya gidip saklansanız. Bot gibi oynuyorsunuz. Gidip saklansanız da. Durur. Büyük ihtimal bizimki kazandı. Buradan gözüküyor. Helal ki. Kral ki. Tamam o zaman şimdi iki vs iki botlarla bakalım. Hadi bakalım. Surge'le Piper mı? Nani ile Stu. Bu güzel karşılaşma olabilir bak. Şu tarafa geçebilirsem tabi. Lan. Duvarını hem kırmasalar keşke. Oo. Orada ne oldu göremedim ama bayağı kasvetli bir savaş çıktı. Şurada durayım da gözükmeyeyim. Duvarı mı kırdın sen? Duvarı kırdı. <laughs> Hiç aklıma gelmemişti duvarı kırılacağı.
Aha. Hadi. Hadi oynayalım.
Video bitince oynarız, tamam mı? Dur, hayır. Beni öldürme. Ben nasıl izleyeceğim peki savaşı? Şuraya mı gireyim? Buradan gözükür herhalde savaş. Savaşta kesinlikle karşı taraf çok iyi oynuyor. Karşı tarafın Piper'ı gerçek oyuncu gibi.
Kimin kazandı?
Adamlar beni de arada aldı ya.
Şimdi.
iki vs ikide kazandılar. Aa, siz ne ara geldiniz? İnternet çekmeyince bir şey yapmıyor.
Kızgı.
Oo, sekizlik olmuşlar. Kazanacak mısınız? Haydi bizim takım. Ve karşı taraf kazanır diye düşünüyorum. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Hep bizim takım kazanıyor. Burada bir hile var. Allah Allah. Gençler sizlerle de bir el maç yapayım. Şey göstereceğim. Şeyin yıldız gücü çıktı, onu göstereyim. Mortis'in. Sonra Colette çıktı, onu göstereyim. Hatta seviyesini atlattıralım. Dur ben para harcamayacaktım. Leon'un yıldız gücünü çıkaracaktım. Ha, Leon da yıldız gücü çıktı da ben puslavayı alacaktım. Bir el Mortis'le, bir el Leon'la, bir elle de şeyle yaparsak video on dakika olur. Hadi bakalım. Tabi internetsiz nasıl oynayacaksak.
Gençler yanlışlıkla knockout moduna girmişiz. Evet. Şimdi tek hesaplaşmaya girelim. Başlayalım. Aa, tek hesaplaşma bolluk kıtlıkla ben hiçbir şey yapamam ki. Direkt sana gitsem. Yazık. Uyku alamadım ama neyse. En azından dokuz kişi kaldı. Şu anda. Tamam, bu kutuları da aldıysam. Zaten Mortis'in tek işi adam yemek. Gördüğü küçük adamlara hemen saldırıyor. Küçük adam. Ağır sikletlerden de kaçıyor. O Dynamike mıydı?
Ben motorlar kepçe.
Şuradan. Kapıyı açıp kapatma dur. Gençler bu maçımızı ikincilikle. Evet öldüm kesinlikle. Aslında saldırsam alırmışım gibi. Neyse. Bana da Surge'ün aksesuar çıkmıyor, çıkmıyor bu arada arkadaşlar. Bir yerde Colette'de oynayacağız arkadaşlar. Sonra Dynamike'ın aksesuarını gösteririm oynamaya. Hatta bana küçük Mehmet çıkardı aynı. Şu an tek vuruşta giderim ya. Colette oynamayı da beceremiyorum ki. Daryl'a Frank'e falan çok iyi dalıyor ama. Baksanıza bu karakterleri hiç ultisi iş yapar bunlara karşı. Ne kadar da atsam kırk vuruşta ölecekler anca. Dur, can basmam gerekiyor. Hayır. Herkes kromatik, fark ettiniz mi arkadaşlar? Şu ana kadar hep kromatik gördük. Surge nereye gitti? Surge gördüm seni. Çok gittin kardeşim. Oh öldü ya. Ölmeyecek diye korktum. Tamam biz de gaza ölmeyelim de. Yeni kulaklık aldım. İnşallah onun hoparlör kulaklığı şeyi vardır. Yoksa şu anda ses çok kötü geliyordur. Ses iyiyse kulaklığı takmışım demektir. Bakalım hadi. Ha. Hop, ucunda kaldı ya. Değdirseydim. Tamam gel takım. Orada ne oldu be? İşaretlendin mi sen?
yedi yüz yedi yüz vuruyor. Çok fazla. Spike eğlendin kardeşim. Altı yüklü Spike'a da dalınmaz değil mi? Neyse arkadaşlar, bugün bunu da on beş yaptık. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videoda bu Burak'ı da çekebiliriz. Burak'ın kanalında koymuşumdur büyük ihtimal. Belki de koymamışımdır. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın.